Omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza.
Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, bundan 43 yıl evvel 12 Eylül sabahı ordu yönetime el koymuş, ülkenin üzerine karabasan çökmüştü. Radyolardan bir ses, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koyduklarını duyuyorlardı. Yapılan faşist darbeyi bu yalanlarla masum göstermek için açıklama yapıyorlardı. Oysa Beyaz Saray'da bizim çocuklar kazandı sevinç nidaları atılıyordu. Bu darbe siyasal, sosyal, hukuksal ve bilimsel yönleriyle ülke tarihimizin en karanlık yıkımlarına neden olan emperyalist, faşist bir darbedir.
Kahrolsun ABD, tam bağımsız Türkiye! Kahrolsun ABD, tam bağımsız Türkiye! Kahrolsun ABD, tam bağımsız Türkiye!
Türkiye'yi tek taraflı yabancı sermaye açacak tarım, sanayi ve ticari alanları uluslararası sermaye bağımlı kılacak 24 Ocak kararlarını hayata geçirmek istiyorlardı. Yükselen toplumsal devrimci muhalefet, sendikalar buna engeldi. Onun için darbe koşullarının yaratılması gerekiyordu. Toplumsal muhalefetin üzerine resmi ve sivil faşist güçleriyle provokasyon düzenleyerek Aleviler başta olmak üzere toplu katliamlar yaparak, şiddet uygulatarak halkı birbirine düşürdüler.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Emperyalistlerin talepleri hayata geçirecek dinci ve milliyetçi iktidarı yaratmak için 12 Eylül darbesini gerçekleştirdiler.
Bu dönemde temel insan hakları çiğnenmiş, insanlar fişlenmiş, haksız yere özgürlüklerinden mahrum bırakılmış, milyonlarca insan mağdur edilmiştir. Tüm ilerici, devrimci birikim ezilmiş, siyasi partiler ve sendikalar kapatılmış, emek ve çalışma hayatına darbe vurulmuştur. İnsan hakları ve demokrasinin ayaklar altına alındığı bugünkü siyasal İslamcı, gerici tahakkümün önünü açan 12 Eylül 1980 askeri faşist darbesi sürecinde 650 bin kişi gözaltına alınmış. 1 milyon 683 bin kişi fişlenmiş. Açılan 210 bin davada 230 bin kişi yargılanmış. 7 binden fazla kişi idam kararı istenmiş, 517 kişinin ölüm cezasına çarptırılmış, 50 kişi idam olmak üzere yaklaşık 300 kişi arkadaşımız hayatını kaybetmiştir. 14 bin kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkartılmış, 30 bin kişi işten atılmıştır. Kültür, sanat hayatının da hedefe alındığı bu dönemde yaklaşık bir film sakıncalı olarak yasaklanmış, tonlarca kitap yakılmıştır. 4000'e yakın öğretmen, yüzlerce öğretim üyesinin işine son verilmiş, onlarca gazeteci için de binlerce yıl hapis cezası istenmiştir. 12 Eylül darbesi sermayenin sınırsız sömürüsüyle gerici tahakkümün önünü açarak bugünkü karanlık iktidarının taşlarını döşemiştir. Özal iktidarlarıyla başlayan Gülen cemaati başta olmak üzere tüm gerici odaklarca desteklenen süreç AKP, MHP iktidar bloğu eliyle 43 yıldır sürmektedir. Son seçimde ortaya çıkan siyasi blok ile 12 Eylül kalıcı hale geldi. Devletin tüm kurumları ele geçirildi. Günümüzde muhalifleri baskılar artmış, aydınlar, gazeteciler, yazarlar, hukukçular, seçilmiş yerel yöneticiler, milletvekilleri, gezici arkadaşlar tutuklanarak ülke cezaevine dönüştürülmüştür. Hukuk askıya alınmış, adalet çeteler ve mafyalar tarafından sağlar olmuştur. Tarikat ve cemaatler konserler, sergileri yasaklatan, içki yasaklarını uygulayacak kadar özel yaşama müdahale eder hale gelmiştir. Gerici müfredatlarla, din dersleriyle zayıflayan bilimsel eğitim, ÇEDES uygulaması, karma eğitimin kaldırılması tartışmalarıyla bitirilmek istenmektedir.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Bu uygulamanın mimarı, ülkeyi yöneten tek adam Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kenan Evren'in bugünkü halidir. Buradan bütün darbeleri ve 12 Eylül'ün sürdürücülerini lanetliyoruz. Emek ve demokrasi mücadelesinde kaybettiklerimizin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Selam olsun darbecilere karşı mücadele edenlere, selam olsun direnenlere, darbelerde hayatı kaybedenlere selam olsun. Selam olsun emek, özgürlük, bağımsızlık mücadelesi verenlere. 12 Eylül zihniyeti nasıl sürüyorsa bugün mücadelemiz ve kavgamız yaşamın her alanında sürüyor, sürdüreceğiz, sürdürmeye devam edeceğiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.